Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yakışıklı ve karizmatik oyuncu olan Kerem Bürsin hakkında bilgiler vereceğiz. Yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kerem Bürsin 4 Haziran 1987 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Hollywood ve Türk yapımlarında İngilizce, Türkçe çift dille oyunculuk yapmıştır. Bürsin, Kanal D'de yayınlanan Güneşi Beklerken isimli dizide Kerem karakteriyle Güneş Sayar ile rolleri tanınmıştır. Bu diziyle tanınmıştır. Çağan Irmak filmi olan Unutursan Fısılda'da müzisyen Erhan'a hayat vermiştir. Şeref Meselesi dizisinde de Yiğit Kılıç karakterini canlandırmıştır ve aynı karakterle Ulan İstanbul dizisinde konuk oyuncu olmuştur. Yapımcı Roger Corman'ın Sharktopus ve Palace of the Damned televizyon filmlerinde ve bazı bağımsız filmler ve kısa filmlerde rol almıştır. Kerem Bürsin, İskoçya, Endonezya, Birleşik Arap Emirlikleri, Malezya, Amerika gibi ülkelerde yaşamıştır. 1999 tarihinde 12 yaşlarındayken ailesiyle birlikte Amerika'ya yerleşmiştir. Üniversite eğitimini oyunculuk üzerine alarak Emerson College'de pazarlama iletişimi bölümünden mezun olmuştur. Amerika genelindeki liseler arası tiyatro yarışmasında en iyi erkek oyuncu olarak seçilmiştir. 2013 tarihinde sosyal mesajlaşma uygulaması Line'ın reklam filminde rol almıştır. Güneşi Beklerken dizisindeki rol arkadaşı Hande Doğandemir ile birlikte Lipton reklamlarında da rol almıştır. 2015 tarihinde Mavi Jeans'in reklam yüzü olmuştur. Markanın diğer bir yüzü Serenay Sarıkaya ile birlikte Türkiye'nin ilk Snapchat röportajını gerçekleştirmişlerdir ve ardından beraber reklam filminde rol almışlardır. Kerem Bürsin 2020 tarihinde Fox TV'de yayınlanmaya başlayan Sen Çal Kapımı dizisinde Serkan Bolat karakterine hayat vermiştir. Bu dizide Hande Erçel ile birlikte başrolleri paylaşmıştır ve ikili daha sonrasında sevgili olmuşlardır. Yalnız şu anda ayrılmışlardır. Kerem Bürsin verdiği röportajlardan bilgilerle onu daha yakından tanımaya çalışacağız.
Yoğun bir tempodasın, günlerin nasıl geçiyor sorusuna Kerem Bürsin şu şekilde yanıt vermiştir. Yoğun bir dönemdeyim. Güne sporla başlıyorum. Ardından yapım şirketine gidiyorum. Toplantılar falan derken sevgilimle bir araya geliyoruz. Ya o ya da ben yemek yapıyoruz demiştir. Yemek yapmak demişken neler yapıyorsun sorusuna ise ben daha farklı şeyler denemeyi seviyorum demiştir. Çekime çok neşeli ve pozitif geldin. Hepimizin modunu yükselttin. Hep böyle misin sorusuna ise hep böyle değilim ama olmaya çalışıyorum. Sorunlar, problemler senin dışındaysa yaşadığın anın keyfini çıkarmak lazım. Evde de gülmeyi, güldürmeyi çok seviyorum. Eğlenmek güzel demiştir. En çok kim güldürür seni sorusuna ise Amerika'daki oyuncu arkadaşım Matt McGorry beni hep çok güldürür demiştir. En son neye kahkahalarla güldün sorusuna ise menajerim Günfer beni her zaman çok güldürüyor demiştir. Yakın zamanda He for She hareketinin Türkiye sözcüsü oldun. Bu anlamlı işbirliği için neler söylemek istersin sorusuna ise onlarla çalıştığım için çok mutluyum. Dünya çapında bir sorun olan toplumsal cinsiyete dayalı ayrımcılık ve eşitsizliğe çok doğru bir yerden baktıklarını düşünüyorum. He for She 2014 tarihinde başladı. 2015 tarihinde ise Türkiye'ye geldi. Türkiye'ye geldiğinde de reklam filminde yer almıştım. Çok uzun yıllardır yakın ilişkideyiz. Bunun dışında bu konulara dair bir süredir kendi adıma bireysel olarak da çalışmalar yapıyorum. Amerika'da Inspire Justice'den bu konulara dair koçluk eğitimi de aldım. Sonrasında He for She de bu çabalarımı gördü ve şu an beraber bu yola çıktık demiştir. Önümüzdeki günlerde nasıl bir yol izleyeceksiniz sorusuna ise bir yıl boyunca sıkı bir çalışmamız olacak. Türkiye'nin farklı şehirlerindeki üniversitelerde He for She kulüpleriyle bir araya geleceğiz. Öğrencilerle stratejiler kuracağız. Daha fazla erkeği nasıl buna dahil edebiliriz? Bunun üzerine çalışacağız. Neyin ne kadar etkili olduğu üzerinde çalıştıkça, denedikçe göreceğiz. Biraz daha sahaya inip bu konuları insanlarla yüz yüze konuşmak istiyoruz. Göz önünde olan erkeklerle belki sosyal medyada soru cevap yapılabilir. Toplumda erkeklerin doğru görmediği ya da konuşamadığı mevzuları konuşmanın, eşitsizliğe neden olan erkeklerin ayrıcalıklarını, erkek olmanın getirdiği baskıyı ve o baskının hem erkekleri hem de kadınları nasıl etkilediğini dile getirmenin önemli Olduğunu düşünüyorum demiştir. Senin bir erkek olarak üzerinde baskı hissettiğin oluyor mu sorusuna ise çok, kültüre göre değişen bir şey aslında bu. Büyürken ya da yetişkinken dönem dönem bu baskıyı hissediyorsun. Çocukluktan hatta doğmadan başlıyor. Erkek adam ağlamaz, erkek adam pembe giymez. En klasik ama sıkça duyduğumuz örnekler gibi. Çocukluk demişken baba olma hayalin var mı sorusuna ise var ama galiba yaşlandım gibi hissediyorum. Çünkü ben hep genç baba olmayı istiyordum. Hem istiyorum hem de büyük bir sorumluluk. Böyle bir dünyaya yeni bir hayat getirmek beni korkutuyor. Bunu yapabilir miyim bilmiyorum. Kendimizi tüketmeye adamış vaziyetteyiz. Günün sonunda hayatta her şey olabilir. Ondan kısmetim de varsa müthiş, müthiş, yoksa sıkıntı yok. Günün sonunda hayatta her şey olabilir. Ondan kısmetim de varsa müthiş, yoksa sıkıntı yok demiştir. Söylemeden geçemeyeceğim, ben sana baktığımda 2-3 çocuklu kalabalık bir aileye sahip olacak biri gibi görüyorum sorusuna keşke, çok çok isterdim. En büyük hayallerimden biri bacağımda, kafamda, kolumda çocuklarım olsun. Ama dediğim gibi insanlığın gidişatıyla ilgili endişelerim var maalesef demiştir. Yakın zamanda seni heyecanlandıran projeler var mı sorusuna ise He for She beni gerçekten çok heyecanlandırıyor. Onun dışında oyunculuk ile ilgili görüştüğümüz birkaç proje var. Aynı zamanda şirketimde birkaç bir şey üzerine çalışıyoruz. Eğlenmeye ve inandığım şeyleri eyleme geçirmeye çalışıyorum şu aralar demiştir. Bir proje önüne geldiğinde nasıl bir yol izliyorsun? Seni en çok ne heyecanlandırıyor sorusuna ise o projenin dünyası ve tabii ki karakter benim için çok önemli. Karakteri kişisel bir yerden analiz ediyorum. Ben böyle bir insanla bu kadar zaman geçirmek istiyor muyum? Çünkü olaya yeni bir ilişkiye başlıyormuşum gibi bakıyorum. Bu insanla anlaşabilecek misin? Seni yoracak mı? Heyecanlandıracak mı? Gibi sorular üzerinde düşünüyorum. Çünkü senden farklı bir karakteri canlandırdığında aslında başka bir insanla o zamanı geçiriyor gibi oluyorsun demiştir. Günün sonunda set bittiğinde karakterin ruhundan kolayca çıkabiliyor musun yoksa bir süre daha etkisinde kalıyor musun sorusuna ise aslında o projeye bağlı. Çünkü bazen canlandırdığın karakter çok eğlenceli ve kolay içinden çıkabileceğin şekilde oluyor. Bazen de seni zorlayabiliyor. Bazı karakterler ise psikolojik anlamda yıpratabiliyor. Onun içinden çıkmak biraz daha zor. Bir de o sahneyi çekmek, o sahnenin ağırlığını yaşamak, hissetmek değişik bir his. Sahne bittiğinde duygular karmaşık olabiliyor demiştir. Böyle anlarda kendini nasıl toparlıyorsun sorusuna ise müzik bana çok iyi geliyor. Duygu akışımı çok iyi destekliyor demiştir.
İlişkide nasıl birisin sorusuna ise bence harika biriyim. Şaka bir yana gerçekçi biriyim. Bir ilişkide kimsenin kısıtlanmaması ve karşısındakini değiştirmeye çalışmaması gerekiyor. Çünkü sonra şöyle bir şey oluyor. Kişiyi değiştiriyorsun, sonra değiştirdiğin kişiyi sevmemeye başlıyorsun. Ardından ayrılık sürecinde beraber olduğun kişi öz haline dönüyor ve sen ne kadar harika biriymiş diyorsun. Ben beraber olduğum insanla eğlenmeyi, onu güldürmeyi seviyorum. Biriyle beraber bir ilişkiye başladıysan tamamen filtresiz ve doğal olmak önemli. Yoksa sağlıklı bir yol olmaz diye düşünüyorum demiştir. Romantik misin sorusuna ise gününe göre değişir demiştir. Kerem Bürsin hakkında bilgiler verdik. Onu daha yakından tanıdık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.